Merhaba. Bu videomuzda Nikon DSLR fotoğraf makinelerimizin menü yapısı hakkında konuşacağız ve menü kullanımını çalışacağız. Nikon menü yapısı yeni başlayan arkadaşlarımız için eğer doğrudan Nikon'dan başladınızsa hiç zor değildir. Oldukça kolay, basit bir yapıdır. Başka markalardan geçtiğinizde sizi biraz zorlayabilir. Sebebi Nikon menüsü çok zengin ve fazla seçenek sunan, çok fazla ayar yapma şansı sağlayan bir menüdür. Ve bu nedenle de biraz karışıkmış gibi gelebilir. Oysa yapısı, kurgusu, kurgulanması oldukça kullanıcıya yardımcı olan bir yapıdadır. Ve alt kıvrımları da olan bir yapıdır. Onun için makinenizi biraz tanımanızda fayda var menü kullanımını. Menü neden kullanıyoruz? Çok yaygın olarak kullanmayız öyle. Her zaman kullandığımız bir özellik değildir makinamızın menüsü ama genel ayarlarımızı, makinamızın çekim değerlerini, çekim ayarlarını, bir takım özelleştirici ayarlarımızı yapabilmemiz için menümüze hakim olmamız lazım. Menü bize bu imkanları sağlar. Makinamızı daha verimli, daha etkili kullanmamıza imkan sağlamış olur. Kendi kişisel özelliklerimizi makinamıza tanımlayabiliriz. Menü anlatım için makinamızın menüsüne girerek yakın plan konuşacağız. Tabii önce makinamızı açmamız lazım. Arka tarafa da size göstererek, makinamı yakın planda göstererek anlatımımıza devam edebiliriz. Menü tuşuna basıyoruz. Menü ekranı ortaya gelecek ve bundan sonrasını yakın plan anlatmaya devam edeceğiz. Nikon'umuzun menü tuşuna bastığımızda önümüze arka ekranımıza, LCD ekranımıza menü seçeneklerimiz çıkar. Nikon'da menümüzün sol hattı, solda simgelerle gözüken bölümü ana menülerimizdir. Genel olarak genel başlıklarla toplanmış alandır. Bu simgeler bize bir şeyler ifade eder. Örneğin en üstte gördüğümüz, şu anda sarıyla sembolize olan en üstte gördüğümüz menü izleme menüsüdür. İzlemeye dair seçeneklerimizi buradan söyleriz makinamıza. Nasıl izlemek istiyorsak ona göre tercihlerimizi buradan bildiririz.
Aşağıya doğru sağdaki gördüğünüz çoklu seçicinin alt tuşuna basarak aşağıya, üst tuşuna basarak yukarıya, sol ya da sağ tuşlarına basarak da yine sol sağ hareketlerimiz olacaktır. Şu anda çekim menüsü görüyoruz. Makineyle, makine simgesiyle sembolize edilmiş. Burada da fotoğrafı çekeceğimiz fotoğrafa dair ayarlarımızı yaptığımız, gördüğümüz, tercihlerimizi bildirdiğimiz bir alandır. Aşağıya doğru gideceğiz birazdan. Şimdi genel hatlarımıza bakalım. Kalemle sembolize edilen özel ayarlar menüsünü bir anlamda sizin kendi alışkanlıklarınızı yansıttığınız, makinenizin özelleştirdiğiniz bir alan olarak düşünebilirsiniz. Genel tercihlerinizi, makine kullanımınızla ilgili genel tercihlerinizi buradan makinenize söylemiş olursunuz. Anahtar işaretinin olduğu alanda da, menüde de makinamızın genel kalıcı ayarlarını yapmış oluruz. Burada da keza yine üst ayarlardır. Eğer içeride fotoğrafımız varsa rötuş menüsü aktiftir ve buradan çektiğimiz fotoğraflar üzerinden bir takım işlemler yapma şansına sahip oluruz. Çektiğimiz fotoğrafa diyelim ki siyah beyaza döndürmek istedik ya da kırptık ya da renk dengesiyle ilgili bir şeyler yapmak istedik. RAW fotoğraflarımızı işlemek istedik gibi bir takım seçeneklerimizi buradan makinemize söyleriz. En altta da bizim kişisel çalışmalarımıza göre kaydedilmiş hareketlerimizin gördüğü bir menüdür. Şimdi menülerin içinde nasıl hareket ediyoruz ona bakalım. Evet, çekim menüsüyle başlayalım. Dediğim gibi sağ tarafa bastıkça içeriye doğru gideriz. Menünün altına doğru gideriz. Nikon menüsü çok zengin, çok geniş bir yapıdadır. O nedenle de çok fazla seçenek sunduğu için de küçücük ekranda derinlere doğru ilerlememiz gerekebilir. Alt kıvrımları vardır menümüzün. O nedenle de biraz fazlaca seçenek sunmuş olur bize. Aşağıya doğru gittiğimizde tek sayfada bitmez çoğu modelimizde. Tek sayfada bitmez, aşağıya doğru gider. Bu şekilde devam edebiliriz. İstersek bunların alt seçeneklerine de gitmek istersek, diyelim ki yüksek ISO'dan kaynaklanan kumlanmayı azaltmak istiyorsak onun alt seçeneğine gidip yüksek, normal, düşük gibi ya da öyle bir derdimiz yoksa, sıkıntımız yoksa kapalı tutabiliriz. Geri çıkmak istediğimiz zaman bizim 3 seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimizde Çoklu seçicinin sol tarafına basarak geriye doğru çıkabiliriz. Menü tuşuna basarak bir adım geri bir adım geri şeklinde gidebiliriz. Ya da deklanşöre dokunduğumuzda hafifçe yarım dokunduğumuzda çıkacaktır menüden ve fotoğraf çekmeye hazır hale gelecektir. Evet, bu videomuzda Nikon DSLR fotoğraf makinelerimizin menü yapısı hakkında konuştuk ve menümüzün içerisinde dolaşarak kullanımını çalışmış olduk. Umarım yararlı olmuştur. Yeni Nikon videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.